Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Şimdi 8. dersimizdeyiz. Unreal Engine 5 dersimizin 8. bölümündeyiz. Burada sıfırdan kaplama yapmayı göreceğiz arkadaşlar. Texture Fan adresimize girdiğimizde arkadaşlar ben şuradaki ahşap kaplamayı indirdim. Ahşap kaplama içerisinde bazı önemli parametrelerimiz var arkadaşlar. Onları göstermek istiyorum. Hedefe ekle kısmından masa üstüne bunu aktaralım arkadaşlar. Şimdi burada bizim kaplamalarımız içerisinde bazı önemli kısımlarımız var. Bakın nerede bizim kaplamamız? Şurada. Bakın arkadaşlar şuraya girdiğimizde bakın şunu da çok büyük simgeler haline getireyim arkadaşlar. Şimdi burada benim base color'um, burada kullanacağımız kaplamalardan bahsetmek istiyorum Unreal Engine'da. Normal map'im ve roughness map'im, yansıma map'im ve derinlik vereceği kabartı olan mavi kaplamam normal map'im arkadaşlar. Bunu zaten Unreal Engine kendisi tanıyor. Diğerlerini de otomatik olarak kendisi tanıyor. Ben bunları kullandığımda buradaki derinliğe göre bana pürüzlük etkisi verecektir arkadaşlar. Ben beyaz base color'umu, normal map'imi ve roughness map'imi burada kullanacağım. Sıfırdan kaplama yapmam için arkadaşlar ilk önce bunu içeri aktarmam gerekiyor. Bakın geldim. Kontrolle bunları seçiyorum ve buraya içeri aktarıyorum arkadaşlar. Content Browser'a aktarmam yeterli. Daha sonra ilk başta ne yapmıştık? Sağ tıklıyorum. Materyal kısmından buraya zemin 2 diyerek zemin 2 kaplamasını oluşturuyorum arkadaşlar. Kaplama kısmı parametremi açtım. Kaplama parametrem geldi. Bunu da tutarak buradan buraya bıraktım arkadaşlar. Content Browser'ı açtım. Shift tuşuyla bunları içeri aldım arkadaşlar. Bakın bu şekilde çok basit bir şekilde aldım. Bunları yapacağım işlem bunları tamamıyla gerekli yerlere bağlamak. Renkli kısmı aldım. RGB kısmını base color'a bağladım. Normal map ve gerekli kısımları da bunu da alıp roughness map'e bağladım arkadaşlar. Normal map'ini de aldım. Normal kısma bağlamış oldum. Bakın arkadaşlar burada gayet kaliteli bir şekilde PBR tekstürü oluşturmuş olduk. Apply butonuna bastım. Çalışmama döndüm. Kaplamam bu. Buraya bıraktım. Gördüğünüz gibi kaplamam buraya geldi. Çok kaliteli bir şekilde gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Yalnız küçük görünüyor. Küçük görünmesini engellemek ve koordinat eklemek için arkadaşlar bunu büyütmemiz gerekiyor. Kaplama kısmına geldim. Burada benim 3 tane parametrem var. Bir tanesi text koordinat, bir tanesi multiply, bir tanesi constant. Text koordinat bunları koordinatlarını bağlayarak büyütmek. Multiply da bunlar çoklu olduğu için arkadaşlar, hani 3 tane olduğu için bunların üçüne olan bağlantısını aynı anda yapmak için gerekli olan parametre. Bir de constant parametresi, o da değer verme parametresi. Benim şu an yapmak istediğim şey multiply yazan kısımdan multiply'dan multiply eklemek buraya. Multiply eklerken aynı zamanda M harfine basıp sol yaptığınızda da M harfi buraya gelir. Multiply gelir. Multiply'dan şuradaki kısmı UV kısmına, şunu buraya, bunu da buraya bağladığımda arkadaşlar ne oldu? Hiçbir etki yok. Neden etki yok? Çünkü Text koordinat kısmını bağlamadım arkadaşlar. Tekrar geliyorum. Sağ tıklıyorum. Text koordinat. Bakın şu arkadaşlar, text yazdığımda hemen çıkıyor. Buraya tıklıyorum. Bir tane bıraktım ve burayı da A parametresine bağlıyorum arkadaşlar. B neden boş? B'ye ben değer vermek için bir tane constant kısmı eklemem gerekiyor. Yani değer parametresi kısmı eklemem gerekiyor. Şu an bakın normal büyüklüğünde görünüyor. Ben buraya bir harfine bastığımda, mouse'umun sol harfine bastığımda constant kısmı geldi. Bunu da aldım, B harfine bağladım. Değerim 0. Şu an bakın hiçbir şey de görünmüyor. Değer 0 olduğu için 0.5 yaptım arkadaşlar büyüklüğü. Bakın daha büyük oldu. Apply butonuna bastım. Buradaki değerim büyüklüğü ve küçüklüğü bu şekilde ayarlayabilirim arkadaşlar. Bakın kaplamam büyük, büyük hale gelmiş oldu. Bu şekilde bir işlem arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tekrar buradaki değerleri ben büyüterek veya küçülterek 0.2 yaptım. Değerim daha da büyümüş oldu. Apply butonuna bastım arkadaşlar. Tekrar çalışmaya gidiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir çalışma oluşturmuş oldum arkadaşlar. Bunların değerleriyle, renk tonlarıyla, her şeyle oynayabiliriz arkadaşlar. Multiply parametresi zaten bunun için var. Mesela bakın kaplamanın ben rengini değiştirmek istiyorum diyelim arkadaşlar. Buraya bir tane M harfine basarak multiply parametresini ekledim. RGB kısmını B'ye bağlıyorum. Bunu da base color'a bağlıyorum. B'ye bağlamamın amacı A'ya ben renk bağlamamdan dolayı. Bakın ne oldu? Siyah kısma döndü. Ben buraya 3 harfine basarak sol tuş yaparak bir tane renk kanalı ekliyorum arkadaşlar. Şunu da şöyle aşağıya doğru alayım. Bakın bunu aldım ve buraya bağladım arkadaşlar. Çift tıklıyorum. Buradaki değeri bakın şimdi renk birazdan buradaki işaretlemiş olduğum değere gelecek. Renk tonunu ayarlıyorum arkadaşlar. İstediğim renge getirebilirim. Bakın bu renge getireyim. Şöyle bir renge getireyim bunu. Şunu da iyice açayım. OK tuşuna bastım. Bakın buradaki renk buraya gelmiş oldu. Apply butonuna basarak arkadaşlar çalışmadaki kaplamanın rengini de bu şekilde değiştirmiş oldum. Bakın Apply butonuna bastım. Biraz bekliyor. Çalışmaya gireyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde renk tonunu, koyuluğunu, açığını istediğiniz gibi ayarlama şansına sahipsiniz arkadaşlar. Bu artık size kalıyor. Biraz uğraşmakla ilgili bakın kaç tane parametre bağladık ve bunları ayarlamış olduk arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunları bağlayarak, bunları değiştirerek, çeşitli değişkenler yaparak, vererek bunların ayarlarını ayarlayabilirsiniz. Buraya biz rotate, koordinat kısmında rotate ve diğer parametrelerle oynayarak daha farklı işlemler yapabiliriz. Ama bunun daha basit halleri var arkadaşlar. Daha basit kısımları var. Onları göstereceğim. Neden? Nasıl basit? Biz buraya parametre oluşturarak bunları yapacağız arkadaşlar. Şimdi diyelim ki şöyle anlatayım ben size. Bir paket sistem yaptık, kaplama sistemi yaptık diyelim. Hani siz bunu şey düşünebilirsiniz. Ya işte ben bunu her defasında yapacak mıyım? Her defasında yapmayacaksınız. Biz buradan bir parametre sistemi oluşturarak akıllı instance kaplama dediğimiz akıllı kaplama kısmını oluşturup o kaplamayı da Diğer çalışmalarda kullanabileceğiz. Sadece kaplamaların renklerini ve dokularını buradan değiştirmeniz yeterli olacak arkadaşlar. Sürükle bırak yöntemiyle. Ondan sonra otomatik olarak hepsi aktif olacak. Biz sadece burada işin nasıl yapıldığını gösteriyorum arkadaşlar. Ama diğer türlü biz detaylı bir kaplama sistemi hazırladığımızda o kaplama sistemini istediğimiz her yerde hızlı bir şekilde kullanabileceğiz arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar. Derslerimizi beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.